Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni çok güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Sizler de diziyle ilgili yepyeni karelerden anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın.